O kadar diyorum soluma girmenize gerek. Kazada bizim kabahatimiz yok. Karşı taraf kusurlu. O yüzden sigorta karşılayacak.
Adamı deli etmeyin, sikerim zaten sırtımda. Lavuk ya, bekliyor bekliyor sonra geçiyor.
Kayalım. Aradan geçmedi, sinyalini ver. Kay sola. Dur bakayım, dur. Niye sinyal vermiyorsun? Bekle bakayım. Bak, tamam mı? Devam et.
Bu kadar da gelsin değil mi? Hayır Allah'ını seversen. Öyle soluma girmendeki amaç neydi ki? Hayır amaç neydi yani? Allah'ını seversen. O kadar soluma girmenize gerek var mıydı? O kadar diyorum soluma girmenize gerek. Hayır insan mısın acaba? İnsan değilsin, insan değilsin. İnsan değilsin. Bak sana ağzımı açmıyorum. Diyorum ki soluma niye giriyorsun? Zaten ışık yanıyor be adam. Bir de ne diyorsun, ne diyorsun diyor. Ah. Ya neyse uzatmayacağım. İnsan gibi derim ki hocam o yanıma girmenize gerek var mıydı? O kadar sokulmanıza gerek. Öyle mi tepki vermen lazım? Hödük. Neyse arkadaşlar. Trafikte bunlar gibilere kafayı takarsanız var ya, katil olursunuz. Gördünüz ya. Çekiciyi bekliyorum. Burası kazayı yaptığımız yerin yanında bir tane tır parkı. Rica ettik çünkü kaza akşam saatlerinde oldu. Yani geç saatlerde motorcuya götüremezdik o saatte. Buradan rica ettik, motoru buraya bıraktık. Şimdi ben size olayı anlatayım. Ha bu arada arkadaşlar kazayı ben yapmadım. Benim birader yaptı ama kendisinde %1 kabahat bile yok. Karşı taraf %100 hatalı. Şimdi olayı anlatayım arkadaşlar. Bakın burası şu tırın geldiği istikamet, yani şu yol görmüş olduğunuz gibi Sakıp Sabancı Caddesi ve ana yol. Tam da şurada, hatta şöyle tabelalardan da göstereyim.
Ali Kahya yazan yerden şuradan bir tane araç geliyor ve sol tarafa, yani bu tarafa, bu istikamete doğru dönecek. Benim birader de buradan geliyor. Tabii gece vakti biliyorsunuz benim motorda da led far var. Hani selektör ata ata geliyor. Hani arabayı görüyor, diyor ki çıkma ben geliyorum. Ve araç benim biraderi görmüyor. Artık görmüyor mu, uzakta mı zannediyor, her neyse. Çünkü adam diyor ki ben görmedim diyor. Zaten göre göre de çıkmazdı herhalde. Hani sonuçta kaza demek ya dalgınsındır ya uykusuzsundur, bir şeysindir ama kazaya sebebiyet verdin sonuç olarak. Neyse abi, adam oradan çıkıyor. Benim birader de tabii durma mesafesi kalmayınca arabaya vuruyor. Kaza bu şekilde gerçekleşiyor. Şimdi kardeşinin durumu nasıl? Durumunda herhangi bir sıkıntı bir şey var mı diye soracak olursanız birazdan onun görüntülerini de gösteririm. Ama şimdi çekiciyi bekliyorum. Çekici gelsin, motorumuzu yükleyelim, alalım bir götürelim bakalım motorumuzda ne var ne yok. Hüküm. Motorumuz bu halde. Motorumuz kaza yaptı. Ya gün geçmiyor ki başım beladan kurtulmasın. Yine başımıza böyle bir olay geldi. Motor şu an hani pert desem mi demesem mi bilmiyorum da motor bir servise gitsin. Ondan sonra bakalım ne kadar masrafı çıkacak, ne edecek. Gerçi kazada bizim kabahatimiz yok. Karşı taraf kusurlu. O yüzden sigorta karşılayacak.
Gel böyle gel. Selamünaleyküm. Hayırlı akşamlar. Kaza yapanın yakını mısınız?
Yakını sayılırız.
Ne var lan? Enes, oğlum motoru az daha içeri al lan. Çekiciye falan haber verdiniz mi? Ya da polis falan geldi mi?
Geldi abi.
Çekici gelecek mi?
Yok ben dedim hani durayım. Bağlamasınlar motoru, çekmesinler diye ben beklerim abi.
Yok bağlamazlar. Ya ben tanımıyorum şahsen. Bana yazdı bakabilir misin diye de. Konum attı, ona göre geldim ben de.
Yok ben bağlarım dedi, beklemeyeceksen dedi. Çekerim.
Bağlarım dedi, otoparka götürecek yani.
Öyle bir şey işte. Ben dedim beklerim abi, sıkıntı yok.
Motorun sahibi nerede oturuyor biliyor musun?
Yok şey Sakarya'da.
Sakarya.
Hadi ya.
Aynen.
Ha.
SMSK'dan ya bunlar.
Adam da hastanede. Bir şey var mı onda?
Aynen. O bir şey fazla bir şey yok. Beli burkuldu herhalde.
Aga motor bu kadar parçalanmışsa nasıl adamda bir şey yok?
Abi bariyere çarpıyor. Bariyerden motorun üstünden çıkıyor. Ayarlarımda bir şey var dedi.
Hadi ya.
Büyük ihtimal buna çarptı.